Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show tüm hızıyla devam ediyor. Çok değerli firmalarımız burada son ürünlerini, son koleksiyonlarını yine burada dünyanın dört bir tarafından gelen mücevher profesyonellerine gösteriyorlar. Peki değerli firmalarımız için organizasyon nasıl gidiyor? İşte bunu soracağız Diamera'nın firma ortağı Sayın Rafet Kazar yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Özellikle tabii İstanbul Jewelry Show devam ediyor. Nasıl sizin için organizasyon?
Bizim için güzel başladı. Artık İstanbul bu fuar konusunda çok tecrübeli. Uzun yıllardır yapılıyor ve dünyada sayılı fuarlarından biri. Dolayısıyla özellikle bu dönemlerde uluslararası alıcılar çok yoğun ilgi gösteriyor. Bu da buradaki katılımcı firmaları mutlu ediyor.
Peki özellikle tabii dünyanın dört bir tarafından müşteriler buraya geliyor. Mücevher profesyonelleri geliyor. Hangi ülkelerden daha çok müşteriler geldi size?
Şöyle, son yıllarda çeşitlilik çok arttı. Bundan daha önce daha belirli ülkelerden gelirdi. Şu anda Amerika'sından tutun, Kuzey Afrika'sı, daha sonra Rusya'dan, ondan sonra Hindistan'dan, birçok değişik yerlerden misafirleri ağırlıyor İstanbul. Bu konuda çok mutluyuz açıkçası.
Peki 2023 başladı. Tabii oldukça da hareketli başladı. Fuarlar, yurt dışı fuarları oldu. Sizin için 2023 nasıl geçiyor?
Bizim için 2023 çok iyi başladı. Pandemiden sonraki dönemin daha da dünya genelinde böyle hareketli olacağını tahmin ediyorduk. Buna göre hazırlandık ve tahminimiz de doğru tuttu. Çok güzel başladı, hızlı başladı. Devamının da iyi geleceğini düşünüyorum açıkçası.
Hangi fuarlara katıldınız şu ana kadar?
Biz firma olarak dünyada birçok fuara gidiyoruz. Bundan önce Hong Kong'tan geldik. Hong Kong fuarı da hem bizler hem de Türk katılımcıları için son derece başarılı geçti. Bundan sonraki durağımız Amerika'nın Miami eyalet olacak. Orada da diğer Türk katılımcılarla birlikte bir yarışmanın içine gireceğiz.
2023 hedefleri o zaman büyük. Yeni pazar hedefleri var mı?
Her zaman var. Zaten hiçbir zaman durmamak lazım. Daha ileriye bakmak lazım. Gidilmeyen yerlere gitmek lazım. Bunun araştırmalarını yapıyoruz açıkçası.
Çok teşekkür ederiz. İyi fuarlar dileriz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.